Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bardaktan su taşırmamaca oynayacağız.
Arkadaşlar. <laughs> Hangi ondan dedik? Bardağa benzemiyor ama.
Yalnız bu bardak değil, normal bir küp, altı delik sadece.
Tabii tutturabilirsem. Onu biraz. Evet, ben koydum. Oha!
Bu arada vurduğumu direkt gidiyor. Lan!
Oh! Bir tane atladım.
Şöyle yapalım, bunu buraya koyalım.
Ha ha ha. Tam doldurdum bu arada.
Ama yamuk duruyor. Arkadaşlar şöyle.
Doldurdum. Ne? At bere at.
Oh! <laughs> Tam ucunda.
Oy, oy, oy.
Oldu mu ki?
Olmadı mı? Hocam bunu burada olmuyor be. Tamam arkadaşlar, başka bir yere gidiyoruz.
Taşırdım. Taşırdım. Arkadaşlar, videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bugün de işte bardaktan su taşırmamacı oynadık. Ben kaybettim. Artık ne olur.
No! Sen no!